Sponsorumuz Emralo on beş kırk beş. Abone olmayı unutmayın.
Parayla bu sevgiyi gönlümden satın alamazsın. Duygulara
Alamazsınız diyorsam alamazsınız. Bu sevgiyi hiç kimse bozamaz. Bozana da söyleyeyim, bu, bozarsan fena olursun. Biz birbirimizi çok seviyoruz. İnşallah anlamışsınızdır. Bir benim kanalım, bir senin kanalın. Gel beraber birlik olalım. Bir benim kanalım, İki senin kanalın. Gel beraber toplayalım. İşte birlik. Şimdi ne yapacaksınız söyleyin. Söylemezseniz fena olursunuz. Bu sevgi bozulamaz. Anladınız mı? Bu videoyu lütfen Yunus Emre görsün.